Sahil kenarında yürürken genellikle kafama bazı sorular takılır ve bu sorular ister istemez kafama geliyor. Belki birazcık derin düşünüyoruz, belki birazcık fazla düşünüyoruz ama eninde sonunda yine düşünüyoruz. Her ölüm üzülmeyi hak eder mi? Bunu çok düşündüm aslında. Ölüm bir bitiş midir, bir başlangıç mıdır? Bilmiyorum. Ama her ölümün üzüntüyü ve üzülmeyi hak etmediğini kesinlikle biliyorum. Size bir hikaye anlatayım o zaman. Sizce sevgi emek midir yoksa farklı bir şey midir? Bir şeyi sevdiğinizi nasıl anlarsınız? Sevginin varlığıyla yokluğu ne kadar değişiklik yaratır insanda? Bir çocuk hayal edin. Çocuklar en masum varlıklardır yeryüzünde. Ne iyilikleri vardır ne kötülükleri. Ama iyilik ve kötülük kime göre neye göredir? Sonuçta çocuktur, gelişmemiştir. Sana muhtaçtır. Ve yanlış ellere düştüğü zaman bu çocuklar çok yanlış yerlere doğru ilerlerler. Canavarlar ortasında büyümüş bir çocuğun canavara dönüşme ihtimali çok yüksektir. Ve meleklerin arasında büyümüş bir çocuğun meleğe dönüşme ihtimali çok yüksektir. Ve meleğe dönüşmesi ya da canavara dönüşmesi. Mesele dönüşmesi de değil aslında. Hepimiz öleceğiz. Gideceğiz. Kimse ölümsüz değildir. Ölüm güzel bir şey aslında baktığın zaman. Herkesin gidecek olması bir nebze rahatlatıyor insanları. Ölümden kimse kaçamadı. Ne Süleyman, ne Davut, ne de Nuh. Dünyadaki belki en uzun yaşayan olabilirsin. Ama gerçekten dünyada hakikaten yaşamış sayılır mısın? Doğru düzgün anılar biriktirmediğin sürece, sevdiğin insanlarla vakit geçirmediğin sürece. Şimdi bakıldığı zaman biz birazcık şanssızız bu konuda. Belki dünya nüfusu daha fazla kalabalıklaşmış olabilir. Ama daha da fazla problemler oluştu. Eskiden insanlar maddi sıkıntıları bu kadar fazla yoktu. Evde tek erkek çalışırdı ve eve rahatlıkla bakabiliyordu. Tabii ki herkes için geçerli değildi. Ama yine de bu kadar zor değildi. O kadar çok fazla artık maddi sıkıntılar var ki manevi olarak gelişmiyoruz. Duygusal olarak gelişmiyoruz. I Q her ne kadar yüksek olsa da duygusal zeka olmadığı sürece hiçbir işe yaramıyor. Çocukluktan beri sevdiğiniz insanlarla vakit geçirmeyi seversiniz. Bir çocuğun en fazla istediği şey zaten arkadaşlarıyla oynayıp vakit geçirmesidir. İçindeki o boşluğu dolduruyordur bir nebze sevgiyle, tatlılıkla. Annesi ya da babasıyla vakit geçirdiği zaman mutlu bir şekilde. Bir çocuğun en tatlı anları zaten o vakitlerdir. Bir anne babanın da zaten en tatlı vakitleri çocuğuyla vakit geçirdiği zamandır. O kadar hızlı zaman geçiyor ki insanın gözünün önünde bir anda büyüyorlar hepsi. Zaman çok hızlı geçiyor. Şimdiye kadar evcil hayvan beslediniz mi? Kedi, köpek, kuş, tosbağa, balık fark etmez. Hatta örümcek, tarantula, ne bileyim yılan. Onunla biraz vakit geçirdiğinizde, onunla bir duygusal bir bağ kurduğunuzda bir bağ oluşuyor işte. Önemli bir bağ. Kan bağı değil bak demiyorum.
Özel bir emek bağı aranızda oluşuyor. Sevgi oluyor. Ve o evcil hayvanı kaybettiğinizde üzülüyorsunuz. Gözyaşlarınız geliyor. İçiniz doluyor, kır, kırılıyorsunuz. İnsanlarla oluşan bağlar da böyledir. Daha da güçlüdür hatta. Ama emek ister, zaman ister. Analarınız güzel olmasını ister. Yani hakikaten sevgi emektir. İlla kan bağınız var diye birisi size bir şey dayatmak zorunda değil. Hakikaten seviyorsa sizi üzerinizde emek harcar. Ve emek harcadığı zaman bağ oluşur. Tabii ki sevgi tek taraflı değildir, çift taraflıdır. Ama sevgi kutsaldır işte bu yüzden. Anne sevgisi karşılıksızdır. Anne yüreğinden gelen sevgi, baba yüreği sevgisi karşılıksızdır. İşte çocuğu da büyüten bunlardır zaten. Ve işte bu yüzden diyoruz ya anne baba melektir. Ve bu melekler insanı kollarlar, büyütürler, geliştirirler. İşte zamanla büyür. Sevgiyi anlarsın, sevgi içinde seni çiçek açar. Yüreğin bir tohuma ben- şey benzer, topraktır. Sevgi ise tanedir. Yeşertir orayı. Eğer zamanında ekilmezse onun boşluğu senin kalbini çöle çevirir. Bu yüzden sevgi önemlidir. Sevginin tadını bilmek önemlidir. Sevgi, sevgiyi koruma ve sevgiyi büyütme yöntemlerini bilme önemlidir. Ama maalesef yok işte. Birçok insan seni seviyorum dese de sözde, sadece sözde kalıyor. İşlere bakıyorsun farklı. İşte bu yüzden söze kanmamak lazım, işe kanmak lazım. Ama söz de insanın ruhunu okşuyor işte. Bu yüzden zor aslında sevgi. Emek istiyor ya. Ve tehlikelidir. Çünkü sevgiyi göstermek bizim kültürde çok da hoş karşılanmıyor. Ne derler? Güçlü olman lazım. Şöyle yapman lazım, böyle yapman lazım. Ama birçoğumuz biliyoruz ki babamız biz uyuduğumuzda gelir, bizi seyreder. İyi geceler demek ister. Alnımızdan öper. Böyledir. Ve sevgi yüreğinizde kaldıkça ona ısı veriyor işte. Ve Allah korusun işte sevdiğiniz bir insanı kaybettiğinizde kalbiniz acır. Hakikaten acır. Ağlamakla dinmez. Acısı taze kalır. Ama sevmediğiniz birisi hayatını kaybettiğinde en yakınınız bile olsa hiçbir şey hissetmezsiniz. Çünkü hiçbir bağ oluşmamıştır. Ve bağın oluşması zaman alır, emek alır. Bir günde oluşmaz. Bu yüzden hakikaten birisini seviyorsanız gidin onunla vakit geçirin. Sonuçta hepimiz ölüp gideceğiz. Hoşça kalın, var olun ve sağ olun dostlar.